Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla daha sizlerleyiz. Ben Fujifilm Ankara Showroom'dan Hazar Çelik.
Merhaba arkadaşlar, ben Fujifilm Ankara Showroom'dan Harun Canlı. Evet Hazar Hocam, bugün ne inceliyoruz?
Evet, bugünkü video konumuz 60 wattlık Godox ışıklar. Bunlar arasında nasıl tercih yapacağız, hangi modeller var, nelere göre ayrılıyor, bunlara bakacağız.
Evet, şimdi ben en baştan bir sorayım. 60 wattlık ışık modellerimiz nelerdir?
Şöyle, şimdi Godox'un ürettiği 60 watt gücündeki ışıklar, hani bir bataryalı modeller, işte sessiz modeller, fanlı modeller, fansız modeller olarak şu an tercih edebileceğimiz 4 çeşit ışığımız var.
Hı hı.
Şimdi birincisi SL60, hani giriş segmentinden üste doğru gidiyorum.
Klasik serideyiz.
Bizim en çok sevdiğimiz, en çok satılan ve hani sektörde oldukça kullanılan ışıklardan birisi SL60.
Hı hı.
Diğeri ml60, ml60bi ve yeni çıkan ul60 modeli. Bunlar arasında ne gibi farklar var onlara bakacağız bugün.
Evet hocam, SL60 modeli dediğimiz model nedir?
Şimdi şöyle, SL60 düz normal kablo ile çalışan 60 watt gücünde Bowens mountlu bir ışık tipi.
Hı hı.
Sürekli 5600 Kelvin veriyor ve kendi üzerinde bir fanı var. Yani ışık sıcaklığını sürekli 5600'de tutabilmek için içindeki fanı çalıştırıyor ve cihazın ısınıp rengin değişmemesini sağlıyor. Böyle bir avantajı var.
Yani aktif soğutma sistemi kendi üzerinde var.
Tabii kendi içerisinde var. Sürekli 5600 ve Bowens uyumlu, yani softbox seçimi yaparken Bowens uyumlu softbox'ları takabiliyoruz bunlara. 60 wattlık modelimiz bu şekilde. Yine standart ışık ayağı bağlantısıyla geliyor. Tek power kablosuyla beraber çalışıyor.
Hı hı.
Bu şekilde geliyor. Hani başlangıç seviyesi diyebiliriz bu flash için, bu ışık için. Sürekli ışık veriyor.
Peki şeyi soracağım. Bu ML60 modellerimiz nedir?
Tabii şimdi yine 60 watt. Şimdi ML serisi farklı bir segment burada.
Hı hı.
ML60'ın iki modeli var. ml60 ve ml60bi. Temel olarak aslında görünüm olarak birebir aynılar. ML60'ın düzü 5600 Kelvin yine.
Hı hı.
B modelinde Kelvin ayarı değiştirebiliyoruz. Kelvin 2800 ile 600 arasında Kelvin değeri girebiliyoruz. Ama ML60'larda şöyle bir değişiklik geldi. ML60 aslında birazcık taşınabilir bir flash.
Hı hı.
Yani biz flash'ımızı alıp şu şekilde dışarı çıkabiliyoruz. Yani istersen normal bağlantımızı yapıp stüdyoda kullanabiliyoruz.
Şöyle adaptörünü çıkartayım. Hı hı.
Ya da kendi üzerine 970 bataryayla, yani bu Sony kamera bataryası diye geçer sektörde.
Hı hı.
Onları takıp iki taneyle çalışıyor. Bunu alıp dışarıda kullanabiliyoruz. Mesela SL60 modelinde bu yok. Bunları kendi bağlantısıyla, zaten bu bağlantısı kendi içerisinde geliyor.
Hı.
Ekstra iki tane batarya alıp bunu dışarıda kullanım yapabiliyoruz.
Şimdi bu batarya ve batarya bağlantı, ışık ayağı bağlantı mount'u kendi üzerinde geliyor dedik.
Tabii kendi içerisinde geliyor.
İstersek bataryayla kullanabiliyoruz, istersek adaptörle kullanabiliyoruz.
Tabii. Tabii yani şu adaptörle de normal stüdyomuzda sabitleyip kullanabiliyoruz bunu.
Doğru mudur?
Ama hani bunun avantajı hani 60 wattlık taşınabilir bir ışık olması. Bir de boyutları oldukça küçük.
Hı hı.
Hani normal bir SL60 kafaya göre hem kendi reflektör, tas reflektörü daha küçük, kendi ebatı daha küçük. Daha taşınabilir bir flash. B modelinde de şöyle bir fark var. B modeli Kelvin ayarı yapabiliyoruz. Yani ışık sıcaklığını değiştirebiliyoruz burada. Sadece şöyle bir fark var. Lüks değerinde birazcık farklılıklar var. Ondan da sen bahset istersen.
Şimdi ML60 ve ML60B'nin en büyük ayrıldığı nokta lüks değerlerinde.
Evet.
Birisi 13.000 ML60, normal ML60. ML60B'miz de 10.100'de kullanıyoruz.
10.100, evet.
Ama şöyle bir farklılık var. Eğer 5600 Kelvin standart çekim yapmak gibi bir şartımız yoksa Kelvin'i biraz daha düşürerek hem 2500 hem 6500 arasında Kelvin değişebiliyor dedik ya. 5600 Kelvin'de 10.100 lüks verirken 4600'e geldiğimiz zaman hem sarı led sırasının hem beyaz led sırasının, yani hem 3200 hem
İkisinin de yandığı kısımda, değil mi?
ikisinin de yandığı kısımda lüks değerimiz bizim ister istemez biraz daha artıyor.
Tabii çünkü çift led yanıyor. Yani hem sarı ledler hem beyaz ledler yanmış oluyor üzerinde.
Aynen öyle. Şimdi B'de hem 2500'de hem 6500'de yüksek lüks değeri vermeye çalıştığı için ledleri cross kullandığımız zaman, yani 4600 Kelvin'de kullandığımız zaman ML60 normal ML60'a göre çok daha fazla aydınlık alıyoruz.
Evet.
Ama buradaki 5600 Kelvin oluyor, buradaki 4600 Kelvin oluyor.
Tabii Kelvinler değişiyor.
Tabii onu da makineye bir revize etmek gerekiyor.
Ama ikisinde de 5600 Kelvin yaptığımız zaman ML60'ın gücü bir tık daha yüksek kalıyor.
ML60 daha güçlü. Aynen öyle.
Şimdi tabii bunlarda bir de fan var. Yine fanlı bir sistem.
Hı hı.
Şimdi normalde mesela bu ML60'da da ML60B'de de dışarı çıktık. Bataryalarla beraber çekim yapıyoruz.
Hı hı.
Fabrikadan çıktığı haliyle fan açık geliyor.
Hı hı.
Ama diyelim ki biz bu fanı kapatmak istedik çekim esnasında.
Hı hı.
Otomatik olarak güç %50'ye düşüyor.
Yani biz bunları fan sesini eğer istemezsek gücü %50'ye düşürmek zorundayız.
Hı hı. Tabii gücü %50'ye düşürmek zorundayız. Ama tabii bütün bunların dışında yeni çıkan bir de ul60 modelimiz var.
Hı hı.
Şimdi UL60'da en büyük fark zaten fanın olmaması. Herhangi bir fan sistemi yok ve tamamen sessiz çalışıyor. Zaten hani ultra sessiz diyorum bu ultra UL serisine. Gerçekten sıfır ses, hiçbir ses çıkarmıyor UL serisi. O yüzden hani çok hassas müzikle ilgili bir şey yapıyorsanız, çekim yapıyorsanız mesela ul60 kesinlikle tercih edilebilecek bir ışık. Çünkü sıfır ses.
Yani bundaki soğutma sistemi benim bildiğim kadarıyla, yanlışım varsa düzelt, pasif soğutma diye geçiyor.
Aynen öyle, aynen öyle. Onlar da zaten kendi ışığın içine baktığım zaman zaten böyle katman katman bir yapı var. O şekilde bir soğutma sistemi var kendi içerisinde ve tamamen sessiz çalışıyor. Bunda yine Kelvin'imiz sabit.
Hı hı.
Kelvin ayarı yapamıyoruz. Kendi içinde çeşitli FX modları var. İşte çeşitli sürekli yanma, işte çaktırma modları falan var.
Yıldırım efekti falan da var.
Aynen, yıldırım efeği falan var. Yani aslında şu anki hani tercih edilebilecek modeller arasında hani ul60 birazcık daha öne çıkıyor. Burada tamamen hani tercih sebebi hani fiyat performans mı yoksa tamamen performans mı? Oraya yönelmek lazım biraz, yani ona karar vermek lazım. Hani tabii ki SL60 ile ul60 arasında tabii ki bir fiyat farkı var. Hani birazcık fiyat farkı var.
Orada tamamen yapacağımız işe göre almamız lazım bu ışıklarımızı.
Bu arada ben şey de eklemek istiyorum. ML60B ve ML60 normal modellerinde de yine FX modlarımız var.
Tabii bunlarda yine FX modları var. Sadece bunda bir tık daha fazla.
Sadece SL60'da FX'imiz yok.
Aynen. Bir de şey var, UL60'da şimdi diğerlerinin dışında şöyle bir adaptör geliyor. Yani bu adaptörle çalıştırıyoruz cihazımızı. Bu adaptör güç ünitesi. Şimdi ML60 gibi UL60'da batarya ile çalışabiliyor. Ama bir fark var. UL60 modelinde V-mount dediğimiz daha büyük bir batarya sistemi var. V-mount taktığımız zaman çalıştırabiliyoruz bunu.
Yani normal Sony L tipi bataryalarla kullanabiliyoruz.
Tabii L tipi batarya kullanamıyoruz. Çünkü hani harcadığı güç olarak hani hem sessizleştirme hem işte ışık gücünü verme açısından birazcık daha büyük bir bataryaya ihtiyaç duyuyor. O yüzden hani eğer ki UL60 modelini bataryayla kullanmak istiyorsak bir tane V-mount batarya ve V-mount şarj aletimiz olması gerekiyor mutlaka. Bir de şundan bahsetmemiz lazım. Bağlantı tipi.
Evet.
Hangi bağlantı tipini kullanıyor? Yani biz bunlara softbox takmak istersek neler takacağız?
Şimdi SL60 ve UL60 için Bowens demiştin.
Aynen, bunlar zaten standart Bowens.
Ama
Yani Bowens uyumlu bütün softbox'ları bunlara takabiliyoruz.
ML60'tan bahsetmedik.
ML'de değişiyor biraz işler. Evet, ondan da sen bahset istersen.
Evet. ML60'da ADS dediğimiz bizim normal Godox AD400'den alışık olduğumuz bir bağlantı.
Hı hı. Bağlantı tipi daha küçük olan bir tip geliyor.
Aynen öyle. Yalnız burada S2 dediğimiz bir aparat var.
Hı hı.
Yani ışık bağlantı, ışık ayağına hem bağlantı veriyor hem ışığın çevresini sararak ışığa Bowens Mount bir.
Aynen. Aslında bir ara adaptör gibi.
Aynen öyle. Yani aslında mount çevirici adaptör dediğin gibi. Onu takarak bütün Bowens Mount, softbox'ları, reflektör tasları, işte şemsiyeleri hepsini kullanabiliyoruz.
Hı hı. Yani aslında o S-Type'ı taktığımız zaman bunlardan bir farkı olmuyor. Bağlantı tipini Bowens'e çeviriyor.
Kesinlikle öyle.
Yani şimdi niye çeviriyoruz bunu? Hani niye ADS takmıyoruz? Çünkü ADS'de çeşit daha az. Hani AD400 özel bir bağlantı tipi olduğu için, ilk onunla çıktığı için daha az çeşidi var.
Aynen. Hı hı.
Çünkü Bowens tarafına geçtiğimiz zaman envai çeşit. Hani ister strip box takalım, ister oktagon takalım, parabolik takalım. Çok fazla çeşit var.
Kesinlikle öyle.
Peki bunlarda kullanılabilecek softbox ebatları nelerdir? Yani şimdi sonuçta 60 watt çok yüksek bir ışık kaynağı değil.
Aynen öyle.
Hani röportaj çekimi, yakın plan bir çekimler olabilir. Buralarda kullanıyoruz.
Yemek olur, menü olur.
Yemek fotoğrafı olur, videosu olur. Onlarda kullanıyoruz. Şimdi belli bir ebatın üstüne çıktığımız zaman artık 140 oktagon bir softbox'ı 60 watt'ta kullanmak tabii birazcık riske atar durumu.
Tabii.
Hangi softbox'ları kullanabiliriz ebat olarak burada?
Şimdi aslında şöyle dediğin çok güzel. 140 ciddi riskli bir ebat. 120 hatta imkan varsa 95 okta.
Tabii. Ben mesela genellikle tavsiye ettiğim 95'in üstüne çok çıkmamak.
Aynen öyle. Çıktığımız zaman ne oluyor? Şimdi ister istemez normal softbox'lar flashlar için veyahut da büyük ışık ayakları için, yani ışıklar için kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunlar hem ledli direkt karşıya odaklı ışık veriyor.
Evet.
Flash sistemi gibi etrafına çok fazla yaymıyor veya büyük ışıklar gibi çok fazla softbox'ı doldurmuyor.
Hı hı.
O yüzden softbox'ın orta kısmında bir ışık yoğunluğu görürken kenarlara doğru bu sefer ışık yoğunluğu azalıyor.
Evet.
Bu da ister istemez çektiğimiz üründe veyahut da çektiğimiz konuda
Hı hı.
o merkez kısmın fazla aydınlanmasını, kenarların daha az aydınlanmasını, böyle bir ışığın adeta bir anda küt diye kesilmesini.
Hı hı. Yani kenarlara yetmiyor artık belli bir yerden sonra.
Aynen öyle. Hatta bu çekim yaparken de işte dediğim gibi en büyük sorun merkezde toplanıyor. O çektiğimiz konudaki merkezde de toplanıyor.
Evet. Tabii fotoğrafta da ortada çok ışık, kenarlara doğru gradient bir şekilde ışık azalıyor.
Aynen öyle.
Ama 95 santim civarında işte hatta 80 santim işte 60-60, 60-90 civarında bir şey kullandığımız zaman o ışığı daha verimli, yani her yere yaymış oluyoruz.
Kesinlikle öyle. Softbox'ın içini doldurduğu için çok yumuşak bir ışık elde ediyoruz.
Evet. Şemsiye konusunda da maksimum 130'luk şemsiye hani kullanmak ideal. Yani 165'e geçtiğimiz zaman mesela Godox'un 165'lik şemsiyeleri var. 60 watt orada birazcık patlayabilir.
Onlar biraz aynen öyle.
Yani çok yeteri kadar içini doldurmadığı için biraz gereksiz bir alım olmuş olur. O yüzden maksimum 130'luk bir şemsiyeyle kullanım tavsiye edebiliyoruz.
Daha verimli olur.
Evet.
Bu arada şemsiye kullanımında da şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi az önce bahsettiğim gibi bizim normal speedlight fotoğraf ışıklarında, flashlarda alışık olduğumuz bir ışığın ampulün ön kısımda ve etrafı komple doldurma şeyi vardı.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden tas kullanımı şemsiyede genelde tavsiye ederdik ki şemsiyenin dışında böyle bir çizgi atmasın etrafa diye.
Hı hı. O yayvan olarak etrafta hare gibi bir çizgi atmasın diye, değil mi?
Aynen öyle. Bunlar da daha karşıya doğru verdiği için tas kullanımı bu sefer şemsiyenin ortasına doğru ışığı toplayacağı için yine bizim için riskli olacak.
Evet. Tabii. Daha noktasal gidiyor. Yani şu tası taktığımız zaman noktasal. Eğer ki şemsiye kullanılacaksa tası çıkarıp direkt şemsiyeyi takmak daha ideal olacaktır.
Tası çıkartmak çok daha verimli.
Evet.
Kesinlikle öyle. Evet, başka ekleyeceğimiz bir şey yoksa bir de ışık güçlerini deneyelim.
Evet, genel olarak aynen bir de ışık güçlerini deneyelim. Şimdi aynı ayarlarda farklı Kelvinlerde bir ışık denemesi yapalım. Yani 60 wattlık ışıklar çevresel olarak, hatta şöyle bir tek bir softbox kullanalım. Yani UL60 nasıl bir performans sergiliyor? SL60 nasıl yapıyor? ML60'larında işte Kelvin değerlerini değiştirerek bir deneme yapmış olalım. En azından izleyenler de bir görsel olarak tecrübe edinmiş olurlar. Hadi geçelim.
Evet, o zaman geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi ışıkları deneme aşamasındayız. Şimdi ilk başta UL60'ın ışık gücü nasıl etkiliyor? Yine bir videolu örnekle gösterelim dedik. Bir tane model oyuncak arabamız var. Şimdi kayda girdim makinamla.
Hı.
Şu an sıfırda. Şimdi yavaş yavaş gönderiyoruz ışığımızı. Mesela şu an yavaş yavaş açılıyor. Önünde 95 santimetre oktagon var. Mesela %50 yapalım şu an ışığımızı.
Şu an şöyle çevirdim.
50'de miyiz şu an?
Şu an 50'deyim.
Evet, şu anki %50 gücünde ışık. Bayağı yakındayız. Bir de %100'e alalım.
Şöyle %100 yaptım.
Evet. Gördüğünüz gibi hani ışık gücü bayağı bir dolduruyor. Bir kapatalım. Hani ışık gücü arasında nasıl bir fark oldu? Evet, bayağı bir fark ediyor. Bu arada şu anki çektiğim videoda 3.5 diyafram ve 60 enstantaneyle çekim yapıyorum.
Hı hı.
Full HD 30 FPS. Işık gücü bu şekilde.
ISO'yu ne kullanıyoruz hocam?
ISO'm 160'ta en düşüğe aldım. 160 ISO'da çekim yapıyorum.
Tamamdır.
Şu anda hani ışık gücü oldukça yeterli. Mesela ürün çekimi için sessiz bir ortamda ürün çekimi yapmak istiyorum. İşte video kaydı yapmak istiyorum.
Hı hı.
Kesinlikle UL60 bu konuda oldukça başarılı. Evet, ışık gücü bu şekilde.
Evet.
Şimdi aynen SL60'a geçelim.
O zaman diğerine geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi SL60'da bir deneme yapıyoruz. Evet Harun Hocam, %25 güçte bir açalım isterseniz.
Evet.
Şu an yine aynı değerlerle çekim yapıyorum SL60'ta. 60 enstantane, 3.5 diyafram. Şimdi yavaş yavaş yukarı doğru taşıyalım ışık gücümüzü %100'e doğru.
Şu an %45'teyim.
Aslında temel olarak hani UL60 ile SL60 arasındaki ışık güçleri çok fazla fark etmiyor. Yani burada temel olay sesli ve sessiz farkı.
Aynen öyle. Şu an %50.
Şu an %50'de, bir de en son gücümüze getirelim.
Devam ediyorum. Hı hı.
%100'de bakalım. Evet, şu
Şu anda %100.
an en son güçte gördüğümüz görüntü bu arkadaşlar. Yine 3.5 diyafram 60 enstantaneyle çekim yapıyoruz. Ama birazcık fark edersiniz ki çok hafiften bir fan sesi duyabiliyorum.
Evet.
İnce de olsa inceden.
Hatta şöyle ben biraz daha yaklaşayım mesela.
Aynen, sen yaka mikrofonunu bayağı bir yaklaştır. Hani UL60'la arasındaki farkı.
Şu an hemen yanında
Evet. UL60'da bu ses tamamen sıfır, hiçbir şekilde ses olmuyor. Evet, şimdi bir de ML serilerinin 60 wattına ve Kelvinlerine bir göz atalım. Evet arkadaşlar, şimdi ML serisi ml60 modeline bir bakacağız. Yine 60 enstantane, 3.5 diyafram ve 160 ISO'dayız. Harun Hocam bir açalım isterseniz. Bu arada Bowens bağlantı adaptörüyle bağladık.
tabii ki.
S-Type adaptörle beraber yine 95 cm bağladık. Evet, şu anki evet şu an sıfır, hiç açık değil görüntümüz.
Evet, şöyle şu an sıfırda.
Şimdi yavaş yavaş gönderelim ışığımızı.
Şöyle önce bir %50'ye geleyim.
Şu an %50. Şu an %50'ye kadar fan çalışmıyor.
Yok.
%100'ü aldığımız zaman bu modelde fan çalışıyor arkadaşlar.
Tabii. Şu an %50'de ve fan çalışmıyor.
%50. Aynen. %100 yapalım. En son gücümüzü alalım.
Şu an
Evet. Şu anki ayarımız da %100'de arkadaşlar. ml60 modeli. Evet. Bir de hemen ML60'ın B modeline bakalım.
B modeline bakalım.
Bir color'ımızı değiştirelim, Kelvin'imizi. Evet arkadaşlar, şimdi ML60'ın B modelindeyiz. Şimdi B modelini yine işte %100'e kadar açıp bir de Kelvin'ini değiştireceğiz. Haydi bir bakalım.
Evet, şimdi %50'ye kadar öncelikle bir çıkartıyorum.
Şu an bu 5600 Kelvin değil mi Harun Hocam?
Aynen.
Şimdi o zaman şöyle yapalım. Şimdi madem Kelvin'e izin veriyor, 2800'den 6500'e kadar bir oynayalım.
Hı hı.
Hani ışık renginin değişimini bir görelim.
Şöyle 2800'e geldim.
2800'de evet, bu şu an sarı bir renk oldu zaten.
Şöyle şu an 5600'deyim ve devam ediyorum.
Şu anda 6500'deyim.
Süper. Zaten hani birazcık maviye doğru bir ton geldi. Yani sarıdan maviye doğru ve beyazı da içeren 3 tane renk içeriyor. 2800 ile 6500 arasında. Kesinlikle hani ML60 serisi arasında bu model oldukça sağlam. Yani ister portre çekelim, ister sarı tonda bir işte çekim yapmak isteyelim, ML60 bu konuda bize izin verecektir.
Hı hı. Bu arada ben şeyi de göstermek istiyorum. Şimdi 5600 Kelvin'de şu anda ışığımız.
Hı hı.
Hemen şöyle 4600'e doğru aldığım zaman biraz ışık ister istemez artıyor.
Birazcık yükseliyor. Evet. Çok az bir. Mesela şu an pozometremde birazcık yükseğe geldi.
Şöyle biraz daha mesela %100'de çektim şu an ışık gücünü. Şu an biraz daha belli oluyor mesela.
Tabii o ışık değişimi çok bariz bir şekilde belli oluyor. Mesela düz Kelvin'de, yani sabit işte 5600 Kelvin'de eksi 2 pozlama değeri verirken 4500 Kelvin aldığımız zaman eksi 1'e geliyor. Yani bir stop artıya çekiyor.
Aynen öyle. Şöyle zaten direkt ışık hemen kırılıyor.
Evet.
Bu arada biz az önce ürünleri anlatırken bahsetmeyi unutmuşuz. ML60B ile ML60 arasındaki farklardan bir diğeri de ML60B'de telefon kontrolü olması.
Evet. B de var. Düz modelinde kumandayla çalıştırabiliyoruz.
Düz modelinde yok. Sadece kumandayla çalıştırabiliyoruz.
Evet. Şimdi kumanda konsollerinde de şimdi UL60'da da Bluetooth özelliği var.
Hı hı.
SL60'da RC serisi, ML60'da RC serisi, ML60B'de de yine telefon uygulamasıyla kontrol edebiliyoruz.
Aynen öyle. Bu arada UL ve ML60B'yi de telefonun yanında kumandayla yine RC serisi kumandalarla kontrol edebiliyoruz.
Tabii yani ister kumanda ister uygulama.
Evet, şöyle biraz daha yeşile kaydırabiliriz mesela.
Evet. Evet. Harika. Evet arkadaşlar, umarım hani sizler için rehber niteliğinde bir video olmuştur. Sorularınız varsa aşağı yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.